Selamlar. Saatlerimiz 4.30 mı ne? Ben eve yeni geldim. Sabah 5'te kalkmıştım. Yine bir YKS günüyle birlikteyiz bu arada. Ne kadar oradan buradan konuştum. Neyse, değişik bir giriş oldu ama olsun, alıştınız siz. 1 saat 40 dakikamızla artı bir diyelim. 5 gibi kalktım. Arkadaşımla Discord'dan değil, normal WhatsApp'tan şöyle deneme yaptık. Birlikte çözdük. Güzel oldu. Verimliydi gayet. Ara ara bunu yapmayı düşünüyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Birbirimize hani ben 2 haftadır neredeyse 5'te kalkamıyordum ama sırf arkadaşıma deneme çözeceğim diye kendime o motivasyonu vererek kalktım. Siz de böyle tarz şeyler yaparak erken kalkmaya çalışabilirsiniz. Tabii geç yatmamak da önemli ama yine 12 civarı yatmıştım ve bunu başarabildim. Yani yaparsınız. Yani 31-25 net geldi. Sabah çözmemize göre gayet ortalama iyi yani. İyi bence. 30 üstü ise okeydir. Kabul edilebilir bir denemedir benim için. Genelde zaten o civarlarda yapıyorum. Türkçeyi o şekilde. Yani bir de matematik çözmek istiyordum. Sonra Trigo çalıştım Eyüp Bey'den. Bir video mu ne izledim sabah. Sonra zaten vakit geldi. Okulda da pek çalışamadım. Hani müzik vardı mesela boş iki ders ama onda da pek bir şey yapamadık açıkçası. Biraz kendimce boş bulduğum bir derste şimdi şey yapmayayım. Çalışmış olabilirim TYT matematik bir iki test. Onun dışında pek bir çalışma yapmadım. Yani 2 saat diyebiliriz ama onu artık ekleyemeyeceğim. Kalsın, o da çok önemli değil. Fazla çalışma göz çıkarmaz. Yanlış oldu biraz belki de ama. Bu Hızla Rengin bu denemesini çözmeyi düşünüyorum. Bu TYT matematik denemesi birinci denemesi. Bir ara bunu çözeceğiz. Şimdi biraz dinleneceğim falan. Ondan sonra çözeceğiz. Bir yemek falan yiyeceğim. Benim günlük rutin böyle yani. Yemek yemeden ders çalışamıyorum. Aslında öncesinde deneme atsam güzel olur ama şu an biraz kafam yorgun ve sonra birebirim var matematikten. Ondan dolayı hani daha sonrasında çözsem daha iyi olur gibime geliyor. Akşama da pek bırakmak istemiyorum aslında denemeyi. Çözersem de görürsünüz. Öyle bir başlangıç yapmak istedim. Bayağıdır bu şekilde güzel bir vlog olmuyordu. Yani bayağıdır şey istiyorum. Hani her gün atayım işte 200 günde atıyorum. Yani birinci gün, ikinci gün. Hani son kaç gün kaldı şu an 190 gün. İşte birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye son 190 gün, son 189 gün gibi bu tarz bir ne denir ona, seri yapmak istiyorum. Bayağıdır düşünüyorum. Hani bu böyle yaklaşık kaç haftadır bilmiyorum. Sınav zamanlarından beri aklımda. Ama bir türlü böyle fırsat bulamıyorum veya hani o gün verimli geçmemiş oluyor. Bir şekilde hani video çekemiyorum. Bundan dolayı da böyle bir seriye asla başlayamıyorum. Yorumlarda bir şekilde beni gaza getirirseniz başlamak istiyorum. Gerçekten bunu çok yapmak istiyorum. Size de bir sormak istedim. Bilgisayar masası çözdüğüm kısımdan şöyle kısaca bir göstereyim. Yani denklemler kısmıydı. Oh. Çok bir şey yapmadım açıkçası. Bir iki test çözdüm.
Biraz geometri uğraştım. Birkaç soru öyle baktım. Öyleydi yani. Okul pek verimli geçmedi. Yine de hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Öyle. Şimdi birazdan görüşmek üzere.
But he does it so well. In the end, does it begin?
Çok ödevim var. Bir de bundan. Bir de föyden var. Bir süre beni trigo basarken göreceksiniz. Şimdi kahvemi içeceğim. Bir şeyler atıştıracağım. Belki bir şey izlerim azıcık. Sonra da bu denemeyi çözeceğiz artık yani. Günün ikinci denemesini çözdüm ve saat bayağı geç oldu. Biraz geç başladım ve aşırı böyle biraz uykulu çözdüm. O yüzden normale göre bir tık az işaretlemiş veya hemen hemen hani bir 5-6 soru daha az işaretledim geometrilerden ve birkaç soru daha fazla yapabilirdim. Ama gerçekten çok uykum var ve yani zamanı fazla bile verdim. Bunun 2 katı verdim. Belki daha da fazla olabilir. Yani biraz fazla verdim. Bir tık arada böyle bir 5 dakika gözüm <laughs> uyumuş gibi bir şey oldu. Yüzümü yıkadım geldim. Ortam değiştirdim falan. Anca öyle çözebildim. O yüzden yani fena değildi. Verimlilik açısından bir ara verme durumu oldu. O da olmasa daha güzel olurdu. Şimdi bir kontrol edip geliyorum. Taylor'ı en çok dinleyen %3 hayranın arasına girmişim. Özette göstermek istedim. Bu şarkıya bitiyorum ya. En sevdiğim şarkılarından biri Taylor'ın. Hatta en sevdiğim şarkısı direkt. Bunu Spotify'la da kanıtladım sanırım. <laughs> Bu arada vampir çıktım. Siz ne çıktınız? Kontrol yaptım ve beklediğimden kötü geldi ve aynı zamanda dikkat hatam da çok fazla. Normalde bu kadar çok yanlış yapmam. Selamlar dostlarım. Şu an cuma günü okul bitti, geldik. Saat 5'e yaklaşıyor. An itibariyle trigonometri son dersimizi bitirdik. Kalan derste de birkaç soru sordum. Önce teneffüslerde de sordum. Bir önceki günün denemesine biraz hocaya analiz yaptırım gibi bir şey oldu. Çünkü çözümlerine varsa da bakmadım açıkçası. Hocaya sormak bana daha güzel geliyor. Birebir öğrenmiş oluyorum çünkü.
Ya bu trigonometri 12'nin trigosu biraz değişik. Çok formül var ama o kadar da zor değil gibi. Ama zor da gibi geliyor. Ama benim en sevdiğim konu olduğu için ne kadar çok ama kullanırsam bir cümlede. En sevdiğim konu olduğu için AYT matematiğin şu anlık çok da sıkıntı değil ya. Halledeceğim. Hoca zaten şey dedi. Hafta sonu elinizdeki bütün test kitaplarından trigonometri çözün dedi. Ve bunu benim yapabilmem imkansız. Ama iki tanesinden çözeceğim. Çünkü 3-4 tane var bende. AYT matematikte bayağı bir şey yapmak istiyorum. O yüzden hepsini bitireceğim. Ama denemeye de yakında başlayacağız. Hoca bir an önce bitir dedi. O yüzden çabalayacağız. Çok çabalayacağız. Ve o yüzden derece günlükleri yapmaya karar verdim. Hani şöyle. Nasıl olsa 6 ay kaldı. Benim de artık böyle adam akıllı hayvan gibi çalışmam gerekiyor tabiri caizse. Ondan dolayısıyla da her gün size de rapor verir gibi atarsam etkileşim içinde oluruz. Hem ben de çok aktif değilim YouTube'da. Onun için de güzel olur. Sorumluluk bilinci de daha da çok uyandırır. Size video içerik üreteceğimden dolayı bence daha güzel olur diye düşündüm. Bir de ne yaptım bugün okulda? Şu TYT Türkçe denemesini hoca sorularını sordum. Matematik ilacından biraz TYT matematik çözdüm şöyle. Matematik ilacı kullanmayacaktım aslında. Benim seviyemin altında bir kitap. Daha böyle başlangıç için olan bir kitap. Ama yani okulda çözmeye karar verdim bunu. İşte boş derslerde olur, teneffüste olur. Yavaş yavaş okulda bitireceğim. Yani çok da bir şartım yok. İlk başta dedim ki 3 hafta boyunca sadece bunu çözeceğim. En fazla maksimum 3 haftada bitireceğim. Ama bunu Semra Hoca'dan duymuştum. Şey demişti. TYT matematikte hızlanmak istiyorsanız kendi seviyenizin altında bir kitap bitirin. Ama bizim hocamıza onun yerine daha kaliteli kitaplar çöz. Yani seviyenin altında çözme dedi. Seviyenin altındaki olmayan şey seni geliştirmez dedi. Hızlandırabilir ama geliştirecek bir kitap çözmen daha iyi olur dedi. Ondan dolayı bunu yavaş yavaş okulda çözeceğim. Bu biraz böyle pratiklik katar. Ekstra çok test çözeceğim için normale göre. Evde yine normal Acil'in normalin kitabıdır. İşte bilgisayar normal kitabıdır. Onlardan ilerleyeceğim. Bir de Eyüp Hoca'nın kampının hala bitirmediğim kısımlar var. Bu ay içerisinde onu bitirmem gerekiyor falan filan.